Selam dostlar. Bugün cezalı kutu içeriğimize devam ediyoruz. Stu üzerinden gideceğiz. Önümüzde altı tane challenge var. altı tane challenge'ın bakalım kaçını tamamlayacağız. Umarım keyifli bir video olur hepimiz adına. Evet. İlkini seçelim. İlkini seçelim. Hangisini seçsem bilmiyorum. Şuradan renkleri de gözüküyor yavaştan. Turuncuyu seçelim. Sürekli hareket ederek oyunu kazan. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Sürekli hareket ederek oyunu kazanalım o zaman. Tek hesaplaşma girip deneyeceğiz. Bakalım başarılı olabilecek miyiz challenge'da. Videoların devamı için lütfen videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı da unutmayın. Tavsiyeleriniz de bizler için çok önemli abi. Hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Selamlar selamlar. Hadi bakalım, hazır mıyız? Bunu da ekrandan kaldırdım. Hadi bakalım. İlk önce gidip yükleri alacağız. İlk önce gidip yükleri alacağız. Tertemiz. Hızlı hızlı başlayacağız. Sürekli hareket ederek oyunu kazan çıktığı için durmadan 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 hareket ederek oyunu kazanma derdimiz var. Oy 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 oy. Güzel bir kill aldık. İki yükümüz var şimdiden. Hiç durma. Hiç durma. Stu için çok iyi hatta. Tamam, sakinim. Oo, güzel hasar vurdu. Geri çıkacağım. Geri çıkacağım. Stu harikasın. Stu harikasın. Panik yapma. Panik yapma. Hiç durmayacaksın sadece. Bayağı fight var yukarıda. Bayağı Brock Frank arasında da güzel bir fight oldu. Kim var? Arkadan kovalamaya çalışıyorum. Frank bayağı üstlerine gidiyor. Tamam. Hop, kazandım, işte bu kadar. İşte bu kadar. İlk challenge'ı bomba gibi serisinden hızlı hızlı yaptık. Eğlenceli miydi? Eğlenceliydi. Sıradaki ikinci challenge'ımıza geçeceğiz. Bakalım kutudan ne çıkacak. Çok zorlayan bir şey çıkmasın. Tertemiz oynadık kutuyla. bir, üç, dört, beş, altı. Bu sefer de moru seçelim. Hesaplaşma modunda kutuları açmadan oyunu kazan. Yani yük almadan oyunu kazanacağız. iki tane Edgar, üç tane Edgar var. Oha! üç tane Edgar var, bir tane Frank var. Hiç yük almayacağız. Hiç yük almayacağız. Adam avlayacağız direkt. Direkt adam avlayacağız. E, Piper. E, Piper. Edgar geliyor. Edgar, Edgar, Edgar. Tamam. Sakinim. Sakinim. Bunu kovalayacağım bu arada ya. Sen sıkışacaksın şimdi. Hayır. Düş bakalım. Yükünü almadım. Tamam, güzel. Bir Edgar daha var.
Sakin ol. Sakin ol. Yükünü aldım. Bak bak canını nasıl dolduruyor ya. Bekle. Hayır. Hayır yapma be. Oğlum ultisini bekledi var ya. O zaman onu avlayacaktım. Zorlu. Evet, yüz beşinci denemedeyiz. yüz beşinci denemedeyiz. Şimdi biraz daha akıllı oynayabilirsek. Jessie'cim. Jessie'cim buradasın. Gördüm seni. Gördüm seni. Sakiniz. Sakiniz. Abi bu ne? Bu ne? Benim eğim şaka mı? Benim eğim şaka mı? Oraya oyna. Kanka, kanka. Kanka. Hayır. Sakin ol, sakin ol. Tamam, güzel çıkarttık. Güzel. sekiz savaşçı kaldı. sekiz savaşçı kaldı. Yapabiliriz diye düşünüyorum. Bak gene geliyor bak. İnanılmaz bir adam ya. Ee, ne oldu ya? Geliyordun en son. Bunlar başıma bela oldu benim ya. Gel hadi. Bak gelmiyor. Bak gelmiyor. Bekleyeceğim abi. Bana ne? Benim yüküm yok. Abi yapma artık. Edgar'lardan çok sıkıldım. Of. Bu challenge'ı iptal ediyorum. Bu challenge'ı maalesef bu, bu challenge'ı maalesef başaramadık abi. Daha iyi oynamam lazım. Daha iyi oynamam lazım. Ee, yeni challenge'a geçelim. Buna, buna çarpıyı koyabiliriz. Buna çarpıyı koyabiliriz. Stu'yla en azından bir tane yaptık, bir tane yapamadık. Yeni kutumu seçiyorum abi. üç. Sürekli ateş ederek oyunu kazan. Hadi bakalım. Sürekli ateş ederek oyunu kazan. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı. Sergen Yalçın var oyunda. <laughs> Aa, Edgar yok. İnanılmaz. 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 üç paramızı da kullanacağız. bir, iki, üç. Bekleyeceğim. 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 bir, iki, üç. bir. Hayır. Gel buraya. üç. Tamam. Tamam tamam tamam. Sayılır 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 sayılır. Orada adam var. Şuradan çıkar mısın? Heh, buradan yık geç, yık geç. Kullanma. bir, iki, üç. Harekete bak ya. bir, iki, üç. Çok iyi. Çok iyi yükü de aldım. Güçlendik iyice. İyice güçlendik. İyice güçlendik. bir, iki, üç. Bir tane daha kill.
Tamam, doldu. bir, iki, üç. Attık valla. Poco orada. Poco sıkıntı. bir, iki, üç. Dur dur, barım dolsun, barım dolsun. Bekle Allah aşkına bekle. Bu nedir ya? iki, üç. Dur. Bekle bekle bekle. Üçü dolsun. Üçü dolsun. bir, iki, üç. İşte bu kadar. Hesaplaşma. Abi alıyorum. Bu challenge'ı alıyorum bu sefer. Bu challenge'ı alıyorum. Gördüm adamı. bir, iki, üç. Bir daha. üç barım dolması lazım. üç barım dolması lazım. bir, iki, üç. Yes. İşte bu kadar be. İşte bu be. Bravo. Bravo. Sonunda bir challenge'ı çok temiz tekte tamamladık mı? İkinci de tamamladık. Tekte tamamlamasak da güzel bir başarı elde ettik. Tamam. Şimdi geliyoruz. Üçüncü kutumuzda, pardon dördüncü kutumuzda ne var? Bir numarayı seçiyorum abi. Ulti kullanmak yasak. Yapıştır. C falan filan. Ee, bakalım kaç tane Edgar var? İki tane, üç tane Edgar var. Bu bizim için sıkıntı oldu. Ulti, ulti kullanmak yasak. Yüklerimizi alacağız. Normalde hesaplaşmada bu tarz başlamak daha faydalı. Hemen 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 hemen. Hadi abi. Hadi abi. Hızlı hızlı. İkinci bir yükü de almam lazım. Şurada varsa çok güzel olur. Bir yük daha alabilirsem ulti kullanamayacağız. Neyse. Neyse. Stu'nun olayı ulti ama olsun. Olsun. Burada bir yerde pusan var bu arada. Net eminim. Net eminim. Bir yerde pusuyorsunuz. dokuz tane adam var. Neredesiniz? Tamam, burayı pozisyonu aldım. Aha, birbirleriyle fightlıyor. iki tane Edgar. Dur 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 dur. Tamam. Evet. Ah. Oğlum bu ne? Oğlum bu ne? Oğlum bu ne? Yapma ya. Allah'ım çıldıracağım. <laughs> Avlayacaktım var ya. O Edgar ikisini iki, iki Edgar birbirini kesmişti. Üçüncüyü de alsaydım ulti kullanmadan kazanabilirdik. Neyse bir tur daha devam. Devam. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Frizex hoş geldin. Turan hoş geldin. Ninja Ninja hepsi hoş gelmiş. Bunlar bize hemen win'i verir. Win'i verir. Bunlar bize win'i verebilir. Hissettim. Bu tur challenge'ı tamamlayacağımı hissettim. Tamam, akıllı oynayalım. Akıllı olalım biraz. İki tane yükümüzü alalım abi. Arkadan adam geldi. Ne yükü alıyorsun ki? Arkadan adam geldi. Oo, bu ne? Tamam, güzel kaçtım. Güzel kaçtım. Frank beni salar mısın kanka? Frank beni sal kanka. Siz birbirinizle fight atın. Ee, Bravo. Bravo. Güzel. Güzel hasar. Tamam, bekleyeceğim. Oraya atam yetişemez lan oraya. Sakin ol. Sakin ol. Kanka bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne artık, bu ne artık ama. Evet, Stu'yla ulti kullanmadan bir hiç olduğumuzu anladık. Bu challenge'da da maalesef başarısız olduk. İki challenge'da başarılıyız, iki challenge'da başarısızız abi. Sıradaki challenge'ımız için geçiyorum. Yapabileceğim hiçbir şey yok. İnanılmaz zor. İnanılmaz zor. Savaş topu modunda sadece topu oynayarak oyunu kazan. Tamam, topa gideceğiz. Savaş topu modunda topu oynayarak oyunu kazanacağız. Yeni görevimiz, yeni challenge'ımız bu. Ateş edebilirim, topu oynayacağım. Ateş edebilirim ama ateş edebilirim. Sadece topu oynayarak ama ateş de edemeyebilir miyim? Şu an çok kararsız bir challenge oldu bu. Dur bakalım. Geldim. Dynamike Reis'e bakar mısın? İnanılmaz bir adam. Tamam, aldı topu bana verdi. Bir daha pası verdim. Tamam, topu ver, topu ver. Hayır hayır, adam da top. Kanka beni sal, beni sal, beni sal. Beni sal. Tamam, topu almaya gidiyorum. Hayır. <laughs> Ulan Dynamike, ulan Dynamike. Efsane oynadı bu arada. İyi bir Dynamike'miş o. Dur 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 dur. Geliyorum geliyorum. Hayır. Top oynamam lazım. Top oynamam lazım. Beni salın. Zınk. Toplu adam düştü. Nasıl oldu o? Tamam, ben geldim. Dur. Dur, topu almam lazım. Tamam. Adam bana sıkmaya devam. Abi bu ne? İnanılmaz. Vallahi kaybettik. Hayır hayır hayır. Topu ileri at. Güzel. Güzel El Primo. Güzel El Primo. Johnson El Primo. Dynamike devam et. Onu da düşür. Harikasın. Tamam. O topu bırak. O topu bırak. Topu bana vermen lazım. O topu bana vermen lazım. Topu almak için attım bu arada. Hayır. Topu ver. Topu ver. Top. Topu vermen lazımdı. Güzel. Atmam lazım. Hayır, topu almalıyım. Topu almalıyım. Topu almalıyım. Topu almalıyım. Topu almalıyım. Zıplat onu, kaçmam lazım. Koru beni. Abi koru beni. Topla oynamaya çalışıyorum. Tamam, at. Süre çok az kaldı. kırk üç saniye. Dynamike ultisi geldi. Gördüm orada. Gözler kaçırmaz. Tamam, geliyorum. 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 Geliyorum.
Attım topu. Hayır. Yaktım onu, yaktım onu, yaktım onu. Devam et, devam et. Sadece topu oynamaya çalışıyorum. Topu alıp gitmeye çalışıyorum. Top ondaysa da saldırıp almam lazım. İşte bu. bir sıfır öndeyiz. Güzel. Güzel, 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 güzel. Hayır, topu oynamam lazım. Sadece topu oynamam lazım. dokuz, sekiz, sakın, sakın. Kazandık mı? Bitti, bitti, bitti. Top oynadım. Yes, işte bu kadar. İşte bu kadar. Bu challenge'ı da tamamlıyoruz. üçte iki yapabildik. Zorlu challenge'larda üçte ikiyi başarabildik. Topu oynamaya çalıştım. Top ondayken almaya çalıştık, olmadı. Ama olsun, güzel bir challenge daha sonuna geldik en azından bu kutuda. Şimdi son challenge'ımıza geçiyoruz. Zorlu challenge'a devam edeceğiz. Açalım bakalım kutumuzu. Sonuncuda ne vardı? İnan hatırlamıyorum. beşte ne vardı? Her on saniyede beş saniye hareket etme. Anlıyorum Altan. Anlıyorum. Anlıyorum. Ee, son her beş, her on saniyede beş saniye hareket etme. Peki. Teşekkürler. Hadi bakalım. Knockout'ta beşe beşiz. İnşallah sona biz kalmayız. Abi Frank falan var, Edgar var. Çok kötü oldu. Hareket etmemek ne demek? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir. Tamam, oyna. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç. Çok güzel. beş, tamam. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bekliyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Challenge'ımız güzel. Challenge'ımız güzel. Zorlu bir challenge. bir. Tamam, çok güzel, işte bu kadar be. Her on saniyede bir durduk. Her on saniyede bir durduk. Yapıştır. iki, üç, dört, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Devam et. Devam et. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. beş. Tamam. Son. Durdum. Ultim attım, durdum. bir, iki, üç, dört, beş. Of. sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş. Devam et. İşte bu kadar. Hiçbir şey yapmadım. Takım be. Challenge'ımın kaptanları be. İşte bu kadar. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Hmm. Evet. Stu ile zorlu challenge'larda beşte üç yaptık. iki tane challenge yapamadık. iki tane challenge da çok zordu. Denedim yani deli gibi. Videoların devamlı için yayını beğenmeyi, daha doğrusu videoyu beğenmeyi, çok yayın açtığımız için YouTube'da beynim arada kamışıyor yani. Ee, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Yeni gameplay videoları da gelecek. Dikkat edin kendinize. Allah'a emanet olun. Seviyorum sizleri. Görüşmek üzere.